Bediüzzaman Said Nursi bir sözü var. sekizinci sözün devamındaydı sanırım. Her kim ki hayatı faniye esas maksat yapsa diyor. Yani geçici dünya hayatını esas maksat yapsa, zahiren bir cennet içinde dahi olsa, yani görünüşte güzel bir hayat yaşasa bile aslında manen cehennemdedir diyor. Ancak diyor sekizinci sözdeydi. E, her kim ki hayatı bakiyeye, yani ahiret hayatına ciddi müteveccih ise diyor, yani onu istiyorsa, onu talep ediyorsa diyor, saadet-i dareyne mazhardır diyor. Yani iki dünyanın da mutluluğuna mazhardır diyor. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da diyor, içinde bulunduğu ortam, bunları hoş görür diyor, tahammül eder diyor, sabır içinde de şükreder diyor. Benim çok kıymetli kardeşlerim dört yıldır cezaevindeler ve son derece ağır şartlarda yaşıyorlar. Fakat hepsi hayatlarından çok memnun. Aynı üstadın sözlerde beyan ettiği gibi, çünkü onlar ahiret hayatını istiyorlar. Bir bekleme salonu olarak görüyorlar çok kısa dünya hayatını. Biz bu mantığa Adnan Bey vesilesiyle ulaştık. Bu düşünceye Adnan Bey vesilesiyle ulaştık. Ondan Allah razı olsun. E, hepimizin olgunlaşmasına, en zor şartlar altında dahi e, Allah'ı bırakmamamıza, Allah'a sadakat göstermemize, birbirimize sadakat göstermemize, vefalı olmamıza, ki bu çok önemli bir huy ve çok asil bir düşünce. Çok ciddi baskılara rağmen düşüncesinden, ahlakından, karakterinden ödün vermemesine, önüne çıkmış çok ciddi imkanlara rağmen bu imkanlara tevessül etmemesini Adnan Bey vesilesiyle biz öğrendik.